Denizli'de yer kirazını denedin.
Denedim.
Denedin. Ee, maşallah orman gibi olmuş ama biraz seyrek dikecekmişiz herhalde, değil mi?
Orman gibi. Tabii, tabii seyrek dikilecek. Seyrek dikilecek. Meyve daha yeri daha kaliteli olacak o zaman.
E bugün e, Bağbaşı pazarını götürmüşsün herhalde.
Götürdüm, şart ettik.
Öyle mi? İyi hadi. <laughs> Güzel.
Yer kirazı dediğimiz
Pazarlığa
Sabit kardeşim yer kirazı.
arkadaşlar bak bak bak. Şunu görüyor musunuz?
ha, ögüne ha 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 üstüne.
Bak bak bak. Gördün mü Mustafa abi?
Getir aç bakayım burada, aç aç. Aç.
Yakınlaştırabiliyor musun? Bak.
Bak ha ha işte meyvesi.
Olay şu. Bu meyvesi.
Çıkar.
Birkaç tane hemen elime alıp geliyorum. Yer kirazı dediğimiz nesne. Yer kirazı dediğimiz nesne. Şöyle açıyorsun.
Oh.
İçinde sarı bir nesne çıkıyor.
Bunu afiyetle yiyorsun.
Ve şunu afiyetle
Bir de İlayda veriyorsun.
Al bakalım.
bir ilayda veriyoruz.
Hadi bakalım İlayda.
İlayda bayram bugün.
Ye bakayım.
Güzel mi kız?
Bir de seni vereyim.
Bak, evet, yer evet. Kirazı ne güzel. Ve onu da bana. Heh. <laughs>
Fıstık yer gibi yiyebiliyorsun.
Yiyeceksin.
Arif abi nereden, nasıl ettin, nereden buldun sen bunu fidanını?
Şimdi bunun ana vatanı Küba. Ee, fakat e, bu dokuz yüz elli kök getirttim birer milyondan.
Hmm.
Denedik. Hakikaten oluyor.
Evet.
Yani şimdi iklimler değişti. Küresel ısınmayla e, ekvatoral iklim bölgesinde yetişen bir bitki bizim buralarda yetişebiliyor.
Evet.
Onun için denemekte fayda var. Hani toplum daha değişik meyveler yesin.
Bunun piyasası piyasası oluşursa da memlekete büyük bir gelir olur, değil mi?
Bu tabii gelir kaynağı olacak. Toplumun sağlığı da iyileşecek. Hani sağlık için de çok faydalı bir şey. Bunun
Ve bolca yetişiyor, sadece su istiyor değil mi Arif abi?
tabii suyu çok seviyor. Yani üç günde bir sulayacağın yazından.
Evet.
Üç günde bir sulayacak. Seyrek
Tabii normalde bu kadar e, sık dikilmemesi gerekiyor.
sık dikilmeyecek yani birer metre arayla dikecek.
Bu deneme olduğu için bu şekilde sık.
Evet. Evet sık.